İlçe koordinatörlerinden çalışmalar ve sorunlar hakkında bilgi alan Memiş, geçiş süreci yaşadıklarının altını çizerek halkımızın en iyi hizmet alabilmesi amacıyla gece gündüz çalışıyoruz. Bazı sıkıntılar mutlaka olacaktır. Bu sıkıntıları en kısa zamanda aşarak halkımıza en iyi hizmeti sunacağız dedi.
Manisa gibi yeni büyük şehir olan yerlerde handikap diğer daha önce büyük şehir olan yerlere göre iki kat fazla. Niye fazla? İşte diyelim ki İzmir'de işte belli bir kısmı büyük şehir kapsamındaydı. Diğer kısmı değildi. O da tüm il sınırlarını kapsıyor, Manisa'da kapsıyor. Ama İzmir'de kurulmuş bir su idaresi vardı. Su işleri, işte Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü kurulmuştu. Evet, belli bir kısmına, belki yarısına hizmet ediyordu ama kurulmuş bir teşkilatı, yürüyen bir hizmeti, oluşmuş bir idare geleneği var. Dolayısıyla onların diğer yeni büyükşehir bünyesine katılan ilçelerde örgütlenmesi, hizmet götürmesi çok daha kolay. Yani hiç zor değil hatta. İşte az önce bahsettiğim gibi iş makinesi var, personeli var, araç gereci ona göre. İşte ama Manisa gibi yeni büyükşehir olan yerlerde işte su ve kanalizasyon idaresini özellikle sıfırdan kuruyorsunuz. İşte bunun idare personelini yeni oluşturuyorsunuz. İşte aracını, gerecini, iş makinasını yeni alıyorsunuz. İşte sahayı bilmiyorsunuz, sahayı tanıyorsunuz. Ee, her ne kadar ilçe belediyeleri daha önce bu işleri yapıyor olsa da neresini yapıyordu? İşte ilçeler, ilçe merkezini yapıyordu ama köyler özel idarenin sorumluluğundaydı. Dolayısıyla hem özel idarenin yürüttüğü projeleri, çalışmaları hem ilçe belediyelerinin yürüttüğü çalışmalarını bünyesinde toplayıp ona göre ihtiyaçları belirleyip işte araç gerecini, insan kaynağını ayarlamak ve ona göre plan program yapmak çok kolay değil. Düzelteyim. Evet.